Ya Rab mübarek bad.
Ya Rab mübarek bad.
Ya ilahi saadet bad.
Ya ilahi saadet bad.
Kıyamette cehennem ateşine karşı sur eyle ya Rabbi. Okunanlar hürmetine.
Tekmil Oğuz Beylerim, yüceler yücesi Selçuk Bey ve onun soyundan gelen Tuğrul ve Çağrı Beylerim.
Bitti mi?
Bitti hünkârım. Bütün Anadolu bir zamanlar savaş meydanıydı.
Ya Rabbel Alemin, Rükneddin Mesud, ikinci Kılıç Arslan, birinci Gıyasettin Keyhüsrev, Rükneddin Süleyman Şah, İzzettin Keykavus, Alaaddin Keykubat başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Konya bin doksan yedi yılında Haçlı seferlerinin ardından İznik'in kaybedilmesiyle başşehir yapılmıştır. bin doksan yedi yılı Haziran ayının sonunda Selçuklular Konya'ya gelmiş ve Cuma günü okunan hutbe ile Konya'nın Türkiye Selçuklu Devleti'ne başşehir oluşu meşruiyet kazanmıştır.